İşte namaz böyle bir tadil erkanla kılınmalı. Şimdi hocaefendi aslında literatürde olmayan yeni bir kavram veriyor bize. Hani dedi ya, sehivi de üçe ayırdı hocaefendi. Kutsal sehiv dedi, efendim mübarek sehiv dedi, hocaefendi süfeha sehivi dedi. Bu Hoca Efendi'nin yaptığı bir tasnifti. Aynı şekilde hocaefendi, alimler sürekli tadil erkan vurgusu yapıyorlar. Üstadımız da yapıyor. Yani üstadın açtığı yolda yürümenin şartı, rüknü olarak üstad namazı tadil erkanla kılmak diyor. Ve namazın arkasından tesbihatı yapmak diyor üstadımız. Ama hocaefendi yeni bir kavram geliştiriyor ve diyor ki iç tadili erkan. Tadili erkan rükûsuyla, secdesiyle, ağzımızdan çıkan lafızlarıyla namazın adeta şekli olarak heykelini ortaya çıkarmak demek. Nasıldır o namaz? Yani dururken nasıl durursun? Efendim öyle mesela hocaefendi çok rahatsız oluyor namazda böyle sallanan insanlardan. İşte ayağını değiştiriyor, sallanıyor, eğiliyor, bükülüyor, eli hareket ediyor, kolu hareket ediyor. Hayır. O kadar büyük bir saygıyla, öyle büyük bir saygıyla namazda durmak gerekiyor ki. Hoca Efendi'nin hatıraları anlatılırken bunun üzerinde de duruluyor. Biliyorsunuz ilk İzmir'de hizmet başladığı dönemlerde ortaokul talebeleri, lise talebeleri geliyor. O ilk açılan yurtta kalıyorlar, Yamanlar'da okuyorlar. Hocaefendi kendi talebelerine namazdan önce böyle yaşı küçük olanlara, o dönemde yaşı küçük olan çocuklarla da ilgileniyor hocaefendi yurtta. Ve namazdan önce öksüren varsa öksürük şurubu içirtiyor onlara hocaefendi. Öksürük şurubu içirtiyor. Bakın namazın içerisinde böyle öksürmek, namazın içerisinde böyle hani insanın zaruri bir hali olur, mecburi bir durum olur. Mesela esnemek şeytandandır diyor Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Gidip taze bir abdest alıp uykumuz varsa namaza durmak, namazın içerisinde mümkün olduğunca huşu ve hudu içerisinde sallanmadan, ayak değiştirmeden, efendim eğilmeden, bükülmeden dik olarak durabilmek. Tadil erkana riayet çok önemli. Ama o kadar önemli bir şey daha var, iç tadil erkan. Çünkü asıl olan ne? Öz, ruh, mana. Şekil, suret o mananın kalıbı. Dolayısıyla kalıp da önemli, onun taşıyıcısı olduğu için, ama öz de önemli. Öz daha önemli. Öz olmadan işte kalıbın taşıyacağı da bir şey olmuyor. Bu huşu ve hudu ile alakalı bir tabirdir diyor hocaefendi. İç tadil erkan. Yani bir namazın ihlasla kılınması, haşyetle, saygıyla kılınması meselesi.
Ve böyle özene özene kılınması, özene bezene kılınması. Ben hep bunu hatırlatma ihtiyacı hissediyorum değerli dostlar. Böyle hızlı hızlı kılınıyor ya namaz. Hızlı hızlı kılındı, seccade toplandı. Hep merak etmişimdir. Ne yapıyorlar o kazandıkları 5 dakikada diye. Ne yapıyorlar? Yani bu kadar hızlı 5 dakika namazdan save ediyorlar. 5 dakika kazanıyorlar namazdan. Ne yapıyorlar acaba o 5 dakikayla diye merak ediyorum. Onun da yapabilecekleri ne var acaba? Oysa bana şöyle soruluyor. Diyorlar ki Emine abla zamanı çok bereketsiz hissediyoruz. Çok hızlı akıyor ve çok bereketsiz olarak akıyor. Diyorum ki eğer namazı yavaşlatırsanız namaz zamanı da yavaşlatırsınız. Tekrar ediyorum, namazı yavaşlatırsanız zamanın akışını da yavaşlatırsınız. Namazınızı özene bezene kılarsanız hayatınıza da bereket taşımış olursunuz. Ne demişti hocaefendi? Namazla gelen varidat. Bunu hiç unutmayın. Namazla gelen varidat. O varidatı alamayınca insan, o varidatı alamayınca ne oluyor bu sefer? İşte hayat bereketsizleşiyor, zaman hızlı akıp gidiyor. Akıp gidiyor da nereye gidiyor'yu anlamıyoruz. Oysa ne olması gerekiyor? Bakın namazın varidatını hayata taşıyoruz biz. Namazla gelen varidat. Üstadın o 9. sözde anlattığı şeyleri hatırlayın. Mesela namazla ruhumuzu, kalbimizi, duygularımızı dinlendiriyoruz. Ruhumuzun, kalbimizin, duygularımızın üzerine çöreklenmiş olan kederleri, elemleri namazla sürura inkılap ettiriyoruz. Kalbimizi namazla teselli ediyoruz. Namazla teskin ediyoruz. Namazla itminan buluyoruz. Namazla dinleniyoruz. Bu da beni çok etkiler. Hani diyor hocaefendi, çocuklar zil çaldığında hurra diye teneffüse koşarlar ya diyor. Namaza ruh emin olun öyle koşuyor diyor. Hurra diye seccadeye koşuyor ruh. Ama insan bu ruhunun ihtiyacını perdeliyorsa onu da anlamıyor. Ruhun namaza olan ihtiyacını da fark etmiyor. Dolayısıyla iç tadili erkan çok önemli ki mana öz iç tadili erkanda. Namazın saygıyla kılınması, huşuyla kılınması. Kalpte şu kalbin içerisinde Allah'a karşı saygı hislerinin dolup taşması. Bu huşu ve hudu ile alakalı tabir olarak hocaefendi işte iç tadili erkan kavramını geliştiriyor. Huşu ve hudu diyor hocaefendi meseleyi namazın mazmununa bağlı götürmektir. Rica ederim namazda huşu ile alakalı bu kadar tahşidatı çok bulmayın lütfen diyor hocaefendi. Rica ediyorum yani bu kadar çok hocaefendi bunun üzerinde o kadar vurgu yapıyor, o kadar vurgu yapıyor. Lütfen diyor hocaefendi bunu çok bulmayın. İman ve namaz ikiz kardeştir. Şu kadar var ki iman az önce doğdu.
İkiz kardeşler, namazla iman. İman o ikiz kardeşlerin önce doğanı. Üstad namazın beş vakte tahsisini anlattığı yerde onun manasının ne olduğunu da açıklıyor. Muhittin İbni Arabi Fütuhat-ı Mekkiyesinde namazın manasıyla alakalı şeyler ortaya koyuyor. Şeyh Veliyullah Dehlevi namazla alakalı bir kısım hususlar söylüyor. Onun ehemmiyetine dikkat çekiyor. Ben onun için bazı arkadaşlara rica ettim. Ne olur arkadaşlardan birkaçı doğru dürüst namaz kılsalar da örnek olsalar. Yoksa bu işin içinde olan kimseler arasında dahi hakiki manasıyla namaz kılınmıyor. Beş vakit yatılıyor, kalkılıyor, namaz kılınmıyor. Bu işin içinde olan insanlar bile diyor hocaefendi. Onların arasında bile aslında namaz kılınmıyor. Beş vakit yatılıyor, kalkılıyor, namaz kıldırmıyor. Ben arkadaşlara rica ettim. Ne olur arkadaşlardan birkaçı doğru dürüst namaz kılsalar, örnek olsalar. O yüzden işte o namaz kahramanları makalesi bizim için çok önemli. Arkadaşlar, hocaefendi namaza bu kadar çok vurgu yapınca bana sordular hafta sonu bir grup arkadaşın kampları vardı. Onları kampta ziyaret ettik. Dediler ki Emine abla biz Hoca Efendi'nin Yeşeren Düşüncelerdeki namaz makalesini hocaefendi 15 günde bir, hani sizden bir şey istesem 15 günde bir bir makalemi okumanızı istesem Yeşeren Düşüncelerdeki namaz makalemi okumanızı isterim diyor hocaefendi. Üstad İhlas Risalesi'nin okunmasını istiyor ya 15 günde bir, ona müradif olarak. Bunu arkadaşlara vurgulamıştım. Dediler ki Emine abla biz 15 günde bir bir araya gelip de Hoca Efendi'nin Yeşeren Düşüncelerdeki namaz makalesini okumak istiyoruz. Grubumuzun adı ne olsun? Ben de namaz kahramanları olsun dedim. Namaz kahramanları olsun. Çünkü hocaefendi diyor ki namaz kahramanı olun ve namaz kahramanı olmanın da 3 şartını ortaya koyuyor, öyle değil mi? 3 temel şartını ortaya koyuyor bize. Biz öyle başladık dersimize. Ayrıca Feveylül lil musallin, Maun suresi. Kısa surelerden, Maun suresinde en çok namazda okuduğumuz surelerden bir tanesidir. Feveylül lil musallin ne demek? Demek ki yazıklar olsun, veil olsun o namaz kılanlara demek. Bakın feveylül lil musallin. Yazıklar olsun o namaz kılanlara, veil olsun o namaz kılanlara ki kıldıkları namazı sehvederler diyor Cenab-ı Hak.
Kıldıkları namazı sehvederler. Hocaefendi diyor ki burada anlatılan sehiv sadece yanılma sehvi değil. Yani 3 rekat mı kıldım, 4 rekat mı kıldım, 2 kere mi secdeye gittim, 3 kere mi secdeye gittim. Bu değil sadece. Namazla alakalı o kadar çok eksiğimiz var ki diyor hocamız. Mesela namaza kalktıkları zaman tembel tembel kalkarlar diyor. Nisa suresi 142. ayet. Bakın münafıkların sıfatlarından bahsediyor Allah. Münafık bakın namaz kılmıyor değil bakın. Kılıyor ama namaza kalkarken tembel tembel kalkıyor. Şimdi bu husus onlardan bir tanesi. Aslında feveylül lil musallin. Namaz kılanlara veil olsun. Hangi namaz kılana veil olsun? Kalktığında tembel tembel kalkana. Hadislerde insanın o türlü namazı insani davranışın dışında addediliyor. Namaz bir insani davranıştır. Çok önemli bir anahtar cümle. Ne dedik? En mütekamil varlık olan insanın en mütekamil ibadeti namaz. Namaz insani bir davranıştır. Fakat o çizgi içinde kalınmadığı zaman yapılan hareketler hayvani hareketlere benzetiliyor Efendimiz tarafından. Bunu da defalarca dinlemişsinizdir ama bir kere daha hatırlatmakta fayda var. Mesela imamdan önce rükûya giden için Efendimiz diyor ki ister misin Allah rükûdan kalkarken suretinizi eşek suretine çevirsin. İmamdan önce rükûya giden için. Demek ki imamdan evvel rükûya gitmek kulluk çizgisinin dışına çıkma manasına geliyor. Demek ki imamdan önce rükûya gitmek insani davranışın dışına çıkma manasına geliyor. Herhangi biriniz secdeye gittiği zaman horozun daneyi gagaladığı gibi yapmasın diye buyuruyor Efendimiz. Bakın yine hayvan örneği veriyor Efendimiz. Horozun daneyi gagaladığı gibi, yani secdeye gidip gidip gelmek çok hızlı olarak. Bakın bir hayvan davranışını örnek olarak veriyor Efendimiz. Alnını yere vurup kaldırma, hayvan davranışı. Köpek gibi elleri yere sermesin deniliyor. Oturmadan secdeye gitmek, secdeden rükûya, rükûdan kıyama kadar davranışların hayvan davranışlarından farklı olması gerektiğini, deve gibi çökmeyin diyor Efendimiz mesela secdede. Düşünün, ellerinizi dizlerinizden önce secdeye koyduğunuzda bir mazuriyeti olabilir insanın. İnsanın bir hastalığı, bir mazuriyeti olabilir ama olmadığı sürece ben elleri dizlerden önce secdeye koymak. Bakıyorum da mesela kalkarken yerden destek almak mesela. Niye de yerden destek alsın ki insan zarureti yoksa? Zarureti yoksa niye destek alsın ki yerden? Bir hastalığı yoksa, efendim bir özrü yoksa.
Dolayısıyla ne olması gerekiyor? Tadil erkana riayet. Hayvan davranışları oluyor. O çünkü namaz neydi? Namaz insani bir eylem. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor içindeki davranışlara. Namaz insani bir eylem olduğu için oradaki aksaklıklar insani eylemin dışına insanı taşıyan aksaklıklar oluyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek sözleriyle bizi bir insani davranış mecmuasına çağırıyor. Evet, huşu ve hudu ancak o kalıplarla ifade edilir. Kalıp çok önemli ya. Huşu ve hudu o kalıplarla ifade edilir. Ben huşu ve hudu içindeyim dediğin zaman hayvani kalıpları aşmış olman gerekiyor. Allah'ın huşu ve hudu atiyesini ancak o atiyeyi taşıyacak matiye götürebilir. Böyle bir sözü var değil mi üstadın? Allah'ın atiyesini matiyeleri taşır diyor üstadımız. Atiye hediyeler ama o hediyeleri taşıyabilmek için o hediyelerin ağırlığını taşıyabilecek bir binek lazım, öyle değil mi? O hediyelerin ağırlığını taşıyabilecek bir binek lazım. Düşünün, sizin bineğiniz o ağırlığı taşıyamıyorsa o kadar hediye size ağır geliyor. Allah'ın atiyelerini matiyeleri taşır. Dolayısıyla Allah'tan ata istiyorsanız o atayı taşıyabilecek insan mahiyetinde ne var? İki şey var. Huşu var ve o huşunun kalıba dökülmüş şekli olan tadil-i erkan var.